Fenerbahçe'nin, sakatlığı nedeniyle uzun süredir verim alamadığı Jhon Duran takımla birlikte çalışmalara başladı. Sakatlığı nedeniyle 44 gündür takımdan ayrı kalan ve geri dönüşü merakla beklenen Jhon Duran, milli arada çalışmalarını sürdürdü. Kolombiya basınında gündem oldu. Öte yandan Kolombiya basınından Noticias Caracol'de yer alan haberde, Jhon Duran'ın antrenman esnasından çekilen fotoğraflarına dikkat çekildi. Fotoğraflar eskisinden çok farklı görüldüğü ve imajının değiştiği aktarıldı. Duran, daha önce hiç alışık olmadığı bıyık ve sakalla koşu sırasında ortaya çıkınca sosyal medyada büyük tepki çekti. Jhon Duran'ın fotoğrafta yaşlı çıktığı ve Al Nassr'da oynadığı görüntüsünden çok uzakta olduğu aktarıldı. Fenerbahçe performansı, Jhon Duran, Sarı lacivertli takım ile 4'ü Şampiyonlar Ligi ön elemesi, ikisi Süper Lig olmak üzere 6 maça çıktı. 328 dakika sahada kalan Kolombiyalı oyuncu, Sarı lacivertlilerin Feyenoord'u 5-2 yendiği maçta bir gol attı.